Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. Benim Hocam Yayınları kanalında videolarımıza devam ediyoruz. Türkçe, lgs Türkçe konu anlatım videolarımıza devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Cümlenin ögeleri ve özne başlığı. Hadi devam edelim başlığımıza. Özne için öncelikle tanımımızı yapalım. Eylemin gerçekleşmesinde, yani yüklemde belirtilen eylemin gerçekleşmesinde veya oluşumda aktif olan öge özne olarak adlandırılmaktadır. Özneyi bulmak için yükleme, bu çok önemli. Kim, ne sorularını sorarız. Burada dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, aynı zamanda biz sorularımızı yükleme soruyoruz. Bütün soruları yükleme soracağız arkadaşlar. Bunu asla unutmayalım. Küçük kardeşim her sabah aynı saatte uyanıyor. Önce yüklemi buluyoruz. Uyanıyor. Kim uyanıyor? Küçük kardeşim. Küçük kardeşim bizim öznemiz. Kim, ne sorularını soruyoruz. Özne edilgen fiilli cümlelerde ve yüklemi oluş bildiren cümlelerde olanı, diğer fiil cümlelerde yapanı karşılayan ögedir arkadaşlar. Şimdi fiil cümlelerinde, edilgenlerde olan, diğer fiil cümlelerinde yapan, yani aktiflik pasiflik meselesi burada kastediliyor arkadaşlar. Olanda pasiflik, yapanda aktiflik söz konusudur. Abim bahçe duvarını boyadı. Şimdi boyadı yüklem. Yüklem. Kim boyadı? Abim boyadı. Yani abi burada boyarken aktif. Dolayısıyla yapan konumundadır arkadaşlar. Yapanı karşılamaktadır. Bu açıdan bir soru gelebilir. Buna dikkat edelim. Bunun açıklaması yapılır. Belki bir örnek verilir ve bir benzeri, aşağıdakilerdeki benzeri sorulabilir. Çocuğun boyu uzadı. Şimdi burada uzadı yüklem. Uzayan ne? Çocuğun boyu. Peki çocuğun boyu ifadesi burada aktif mi? Tabii ki değil arkadaşlar. Burada bir olma durumu söz konusu. Yani biraz pasifize olma durumu söz konusu. Dolayısıyla olanı karşılamaktadır arkadaşlar. Olanı. Bir cümlede birden fazla özne olabilir. Bir başka ifadeyle söylersek birden fazla özne aynı yükleme bağlanabilir. Bu meseleyi, bu maddeyi aynı zamanda biz cümle türleri başlığı içerisinde de bilmeliyiz arkadaşlar. Orada da işimize yarayacak olan bir bilgi. Buna dikkat. Öğrenciler, öğretmenler, okul idaresi bir anda bahçeye çıktı. Çıktı yüklem. Kim çıktı? Öğrenciler çıktı. Kim çıktı? Öğretmenler çıktı. Kim çıktı? Okul idaresi çıktı. Okul idaresi, öğretmenler ve öğrenciler. Üç özne yapısı tek bir yükleme bağlanmıştır. Bunu rahatlıkla görebiliriz.
Özne, çokluk, iyelik, aitlik dışında ek almaz. Yalın halde cümlede yerini alır. Dikkat edin. Çokluk, iyelik, aitlik dışında, iyelik, aitlik dışında ek almıyor. Bu anlamda yalın halde cümlede karşımıza çıkıyor. Arabalar caddede tek sıra dizildi. Tek sıra dizilen nedir? Arabalardır. Dikkat edin, çokluk eki olanları aldı. Bunu alabilir. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Aitlik, iyelik ekini alabilir. Ama onun dışında arkadaşlar ek alamaz. Yani bir işte e halini, yönelme halini, bulunma halini, ayrılma halini alamaz. Alırsa zaten farklı bir öge olur. Dolaylı tümleç ya da zarf tümleci olur. Ona başka bir videoda değineceğiz. Özneler açıklayıcısı ile birlikte verilebilir. Açıklayıcısı ile kastedilen arkadaşlar o öznenin anlamsal açıdan daha açık ve net bir şekilde ifade edilmesidir. Yani abim hayatta en değer verdiğim insan, abimin bendeki duruşu burada kastediliyor ve açıklanarak veriliyor. Şimdi burada başka bir şey daha söylemek istiyorum. Dikkat edin, iki virgül arasında verildi açıklayıcı olan ifade. Ara sözler, ara cümleler iki virgül arasında verilir. Bunu da ek olarak söylemiş olalım. Abim öznemiz evleniyor. Kim evleniyor? Abim evleniyor. Kim evleniyor? Hayatta en değer verdiğim insan açıklayıcısıyla abim ifadesinin açıklayıcısı burada belirtilmiş oldu. Devam edelim. Özne bazı cümlelerde sadece yüklemin üzerindeki bir şahıs eki aracılığıyla tespit edilir. Sadece şahıs eki aracılığıyla. Bu ne demektir? Cümle içerisinde öznenin bir sözcük olarak verilmediği anlamına gelmektedir. Bakalım, her zamanki gibi homurdanıyorum. Kim homurdanıyor? Dikkat edin, bu ek sayesinde, bu şahıs eki, kişi eki sayesinde biz bu işi ben şahsının yaptığını biliyoruz. Kim homurdanıyor? Ben homurdanıyorum şeklinde. Devam edelim. Sıralı cümlelerde özne ortak olabilir. Sıralı cümlelerde özne ortak olabilir. Filiz bahçeye çıktı, etrafı kolaçan etti, sonra tekrar eve döndü. Kim çıktı? Filiz çıktı. Kim kolaçan etti etrafı? Filiz. Kim döndü? Filiz. Bu işlerin tamamını yapan Filiz. Dolayısıyla bütün yüklemlerimiz tek bir özneye, Filiz öznesine bağlandı.
Evet, diğer maddemize devam edelim. Özne insansa ve çokluk eki almışsa teklik ve çokluk biçiminde yükleme bağlanabilir. Yani özne insansa, insan türündense yüklem tekil veya çoğul olabilir. İnsan dışındaki özneler, insan dışındaki herhangi bir şeyden burada bahsediyoruz. Bir hayvan olabilir, bitki türünden herhangi bir şey olabilir veya tamamen cansız bir nesne olabilir, varlık olabilir. Bu özneler işte çoğul dahi olsalar, örneğin taşlar, işte kayalar, masalar, kalemler gibi özne dahi olsa yüklem tekil olur. Yani şunu diyemeyiz. Kayalar aşağıya düştüler diyemeyiz. Kayalar aşağıya düştü deriz. Bunun gibi. İnsan dışındaki özneler teşhis, kişileştirme ile kullanılırsa eğer yüklem çoğulda tekilde olabilir ama. Bundan nerede bahsedeceğiz aynı zamanda arkadaşlar? Anlatım bozuklukları konusunda da bahsedeceğiz. Dikkatinizi çekerim. Verdiğimiz her bilgiyi daha sonra işleyeceğimiz konularla bağlantı içerisinde, özellikle bunu vurgulamak için söylüyorum. Tabii ki bu başlık içerisinde zaten işimize yarayacak ama bunun dışında da başka yerlerde de karşımıza bu bilgiler çıkacak. Kişileştirme sanatı olması gerekiyor. Bizim yüklemi çoğul yapabilmemiz için insan dışı varlıklarda. Yani inekler neşeyle otluyorlardı. Şimdi inekler neşeyle otlamaz. Neşe denilen kavram insana has bir kavramdır. İneklerde bulunmaz. Dolayısıyla ineklere bir şekilde bu gönderilir. Bu özellik yüklenir. İnsana ait olan bir özellik aktarılır insan dışındaki bir varlığa. Yani teşhis, kişileştirme sanatı vardır burada. Bu nedenle otluyor ya da otluyorlar diyebiliriz. Kastettiğimiz budur maddemizde. Zürafalar ağaçların en uç noktasına ulaşabiliyordu. Zürafalar ulaşabiliyordu. Çoğul ama insan dışında bir varlık olduğu için yüklemimiz ulaşabiliyordu, tekil. Onlar sizin burada olduğunuzu söyledi. Onlar burada söylediği için insan türünden olduğunu fark ediyoruz. Dolayısıyla söyledi de olabilir, söylediler de olabilir. Bulutlar bugün neşeyle gülümsüyorlardı. Dikkat edin, burada neşeyle ifadesiyle bulutlara teşhis sanatı yapılmıştır. Dolayısıyla diyebiliriz ki burada artık teşhis sanatı var ve yüklemimiz tekilde çoğulda olabilir.
İsim soylu kelime grupları özne olabilir. İsim soylu kelime grupları, yani bir kelime grubuyla kastettiğimiz birden fazla kelimenin bir araya gelerek, bütünleşerek özne olması. Bir yapı, bütünlüklü bir yapı içerisinde. Bahçedeki bütün ağaçlar günlerdir ilaçlanıyor. Bu bütünlüklü yapıyı nasıl fark ederiz? Yüklemi tespit ederiz. İlaçlanıyor. İlaçlanan ne? Bahçedeki bütün ağaçlar. Yani yükleme soru sorduğumuz zaman, kim, ne dediğimiz zaman eğer karşımıza birden fazla kelime bütün halde çıkıyorsa o zaman ne diyeceğiz? Biz burada bir kelime grubu vardır. Buradaki kelime grubumuz sıfat tamlaması. Bahçedeki bütün ağaçlar. Hangi ağaçlar? Bahçedeki bütün ağaçlar şeklinde bir sıfat tamlamasıyla karşı karşıyayız. Adamın inadı bir türlü geçmedi. Geçmedi yüklem. Geçmeyen ne? Adamın inadı. Bu sefer bir isim tamlaması var karşımızda. Adamın inadı. Belirtili isim tamlaması burada var. Tamlayan, tamlanan şeklinde. Devam ediyoruz. Peki öznelerimiz kaç çeşit özne şeklinde karşımıza çıkabiliyor? 3 çeşit öznemiz vardır diyebiliriz. Bunlardan birincisi gerçek özne. Gerçek özne denildiğinde aklımıza ne gelecek? Cümlede sözcük halinde açık ya da gizli bir şekilde bulunan özneye gerçek özne denir. Yani burada bir dipnot ekliyorum. Gizli özne de gerçek öznedir arkadaşlar. Gizli özne de gerçek öznedir. Buna dikkat edelim. Gerçek özne aktif konumdadır. Hareket halindedir. Eylem üzerinde söz sahibidir. Kendisine mum tutan yaşlı komşu kadın akşamları odasına gelirken ona çok azla yetinmenin, sefalet içinde yaşamanın ince noktalarını anlatıyordu. Kim anlatıyordu? Kendisine mum tutan yaşlı komşu kadın. Kendisine mum tutan yaşlı komşu kadın anlatıyordu. Aktif bu kadın. Çünkü ne yapıyor? Mum tutuyor, aynı zamanda anlatıyor. Bu nedenle aktif olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Dolayısıyla gerçek bir özneden bahsediyoruz arkadaşlar. Sözde özne ikinci özne türümüz. Edilgen fiillerin yüklem olduğu cümlelerde özne olarak kabul edilen özne türüne sözde özne denir. Yani edilgen fiillerle karşılaşmalıyız burada. Edilgen fiil nerede vardır arkadaşlar? L, N ekini almalıdır fiilimiz. Edilgen fiil diyebilmemiz için L, N eklerini almalıdır. Ve öznemiz burada pasif olmalıdır. Yani aktif olmamalıdır eylem üzerinde. Örneğin sokaklar bayrama hazırlık yapmak adına yıkandı. Yıkandı bizim yüklemimiz. Şimdi yıkandı, sokaklar yıkandı dediğimizde sokaklar aktif mi burada? Hayır, pasif konumunda. Yani kastettiğimiz nedir pasifle? O yerli yerinde duruyor zaten.
Yıkama işini başkaları yapıyor. Başkaları aktif. Sokaklar bu işten sadece etkilenen konumunda. Dolayısıyla sokaklar bizim için sözde öznedir. Diğer özne türümüz örtülü özne. Edilgen fiillerin yüklem olduğu cümlelerde C eki ya da tarafından, etkisiyle, yüzünden gibi sözcüklerle belirtilen asıl özneye örtülü özne denir. Dikkat edin, burada da bir asıl özneden bahsediyoruz. Yani aktif bir özneden bahsediyoruz ama edilgen fiillerin yüklem olduğu cümlelerde aktif olan öznemiz bunlar. C ekini alacak, tarafından, etkisiyle, yüzünden gibi sözcükler olacak cümle içerisinde. Okulun içi salgını durdurmak için belediye tarafından temizlendi. Şimdi temizlendi yüklem. Burada sorumuz biraz değişecek. Burada tarafından olduğu için söylüyorum. Kim tarafından temizlendi? Kim tarafından temizlendi? Belediye tarafından. Bu işi yapan belediye tarafından ifadesidir. Dolayısıyla bu örtülü bir şekilde, yani biraz üstü kapalı bir şekilde verildiği için bu ifade kullanılıyor. Örtülü özne olarak kabul edilir. Hadi bakalım şimdi de uygulamamızı yapalım beraber. Aşağıdaki cümlelerin öznesini bulup tıpkı örnekteki gibi türünü belirtiniz. Gerçek özne mi, sözde özne mi, örtülü özne mi? Bakalım örneğimize. Fantin kışın soğuklarında ocak yakmadan yaşamayı, 2 günde bir yem yem kuşundan vazgeçmesini, etekliğinden yorgan, yorganından eteklik yapmayı öğrendi. Gerçek öznedir. Neden Fantin gerçek öznedir? Çünkü bu işi yapan Fantin'dir. Öğrenme işini gerçekleştirdi. Evet, bir ara Cosette'i yanına almayı düşündü. Kim düşündü? Kim düşündü? O düşündü. O gizli özne. Gizli öznemiz burada nedir? Daha önceden ifade ettiğimiz gibi gizli özne gerçek öznedir. Çünkü burada düşünme işini o yapıyor arkadaşlar. G, Ö yazıyorum burada. Cadı biçare kıza dersini verdiğini düşünüp içten içe seviniyordu. Seviniyordu yüklem. Kim seviniyordu? Cadı seviniyordu. Burada cadı gerçek özne olarak karşımızdadır. Bu işi o yapıyor çünkü. Salon sabahın ilk saatlerinde aydınlandı. Salon aydınlandı. Yüklem ve özne. Peki salon mu bu aydınlanma işini yapıyor? Tabii ki hayır. Salon aydınlanma işini yapmıyor. Bu anlamda aktif değil. Dolayısıyla burada da salon ifademiz arkadaşlar bizim nedir? Sözde öznemizdir. Bunu da SÖ olarak kısaltılarak belirtiyorum. Bahçe, bahçıvan tarafından sulandı. Sulandı yüklem. Kim suladı? Bahçıvan tarafından sulandı. Şimdi bahçıvan tarafından, dikkat edin buradaki tarafından ha. Ne demiştik bunun için? Örtülü özne vardır. Örtülü özne. Devam. Adam çöpçüler tarafından ikaz edildi. İkaz edildi yüklem. Kim tarafından? Dikkat edin, tarafından geçti yine. Çöpçüler tarafından. O zaman bu nedir? Bu nedir? Örtülü öznedir arkadaşlar. Örtülü özne. Yolcu işçinin önerisine uydu. Yolcu uydu. O zaman bu eylemi yaptı bu yolcu. Uydu, kendi uydu. Bilerek, isteyerek, aktif bir şekilde. O zaman gerçek özne. Gerçek özne diye belirtiyorum. Araba 500 liraya kiralandı. Kiralandı. Dikkat edin şuradaki n'ye bir de. Kiralandı. Araba kiralandı. Dolayısıyla araba burada pasif durumdadır. Kiralanan bir nesne durumundadır. O zaman bu sözde öznedir. Öğretmen hafta sonu yapmaları için öğrencilerine ödev verdi. Ödev verdi değil mi burada? Ödev verdi. Kim verdi? Öğretmen verdi. O zaman aktif. O zaman gerçek özne. Bütün kararlar belediyece alındı. Belediyece. Burada C ekine dikkat. Örtülü özne. Ev çok yüksek bir rakama satıldı. Ev aktif mi? Hayır, pasif. O zaman sözde özne. Okul etkinlik öncesi tadilattan geçirildi. Evet, geçirildi. Dikkat et, okul aktif değil. Okul sözde özne. Adam bütün yükü sırtına aldı. Adam bu işi bilerek yaptı, isteyerek yaptı. Dolayısıyla gerçek öznedir. Münevver teyzemi orada bırakmak istemezdim. Münevver teyzemi orada bırakmak istemezdim dedik. Şimdi kim istemezdim? Yüklemimiz kim istemezdi? Ben istemezdim. Dolayısıyla burada ben gizli özne, yani gerçek özne. Anneannem pencere önündeki çiçekleri suladı. Anneannem bu işte aktif. Bu nedenle gerçek özne. Ne olacak? Gerçek öznede öznemiz aktif. Sözde öznede pasif. Evet, örtülü öznede kapalı bir şekilde veriliyor. C2 tarafından sözcüğü özellikle şeklinde bir takım kelimelerimiz, kavramlarımız olduğunu söyledik arkadaşlar. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Cümlenin ögeleri konusunda özne başlığını işledik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.